Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte P K X D'de <coughs> Bugün P K X D'de sizlerle birlikte fakir taklidi yapacağız. Ee, hediye veren olursa şu peti vereceğim. Ee, bekleyin. Bir dakika. Şu peti vereceğim. Hemen çıkarayım ben. Joker Sadık Dost yazdım, o yüzden biraz sıkıntılı olabilir ama olsun. Ee, zaten hediye verene vereceğim için e, eğer hediye verirlerse şu petlerden falan dokunduklarımı vereceğim. Sonrasında şu eşeği <laughs> şunu vereceğim. Şunu bir de başka da yok. <laughs> Ee, bir sürü Joker Sadık dostum var. Bir sürü dediğim üç tane. Bakın bu arada arkadaşlar, e, sizin var mı bu yeni petlerden, merak ettim diye soruyorum bu arada. Ay ne oluyor? Neyse biz şimdi giyinelim. Hemen. Ee, ne yapalım? Şu ağlayan yüzü yapalım. Koşuşumuzu değiştirelim. Saçımız. Saçımız çok önemli. Saçtan hemen anlarlar. Ne alaka bilmiyorum. <laughs> Ee, şunu alayım. Bak ben... E, hayır bu olmaz. Heh, bu. Bu hiç olmaz. Bu da şu da. Var ya en sevdiğim eldiven, neyse. Şunu giyeceğim. Şunu çıkart. Bir de şunu çıkart. Tamamdır. Ay sakızımı, sakızımı görseler var ya. Tamam. Şimdi petimizi içeriye koyalım. Hiçbir pet çıkarmayalım. Hatta e, ay ne verirsin kalmış. Neyse o zaman köpeğimizi çıkaralım. Evet. Takas yerine gittik. Oha ne oldu lan? E, neyse. Lan. <laughs> Neyse. Lan bunun da köpeği var. Lan. Ne her neyse. Çok iğrenç. Neyse. Evet. Niye iğrenç değil? Ağlayalım, ağlayalım. Ay, abo. Neyse. Her neyse. Ee... <coughs> Hemen ağlayalım. Ağla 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 ağla. Ya yanlışlıkla şu, bak şu emojiye dokunup duruyorum. Bakın şu. Allah kahretsin. Ağlayalım. Ee, oha. Bende bile yok lan. Neyse.
Birilerinin pet at, pe, pet atmasını, pet mi atmasını bekliyorum. Pet takası atmasını bekliyorum. Ee, herhangi efsanevi diyelim. Herhangi efsanevi. Efsanevi. Birilerine atalım bu arada. Şuna, oha. Bu da ajitasyon yapıyor da ben bir dakika lan, ben on sekizinci seviyeyim. Benim fakir olmadığımı zaten anlarlar. Her neyse. Aha. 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 Bakalım. Herhangi efsanevi lütfen. Ağlıyorum ya benim. Fakir, fakir. O hayvanlarımı kaybettim diyor. Bu arada az önce biri taşıma isteği. Aa, ya kıyamam. Tamam. Üzgünüm. Ya. <laughs> Üzgünüm. Tamam. Ee, ne yapıyorsun lan? Tövbe estağfurullah. Lan. Lan. Plek.
İnanamıyorum! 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 İnanamıyorum!
Oha oha oha. Verir mi? Verirse var ya. Bence vermez var ya. Hii. Aa. Git lan. Git lan. Arkadaşlar. Peşimi bırak. Peşimi bırak. Giderim. Blok mu? Ya ben bütün bloklarımı harcadım, Allah kahretmesin. Ayıcık istiyorum. Lan üçüncü seviye. Git lan. Lütfen. Herhangi efsanevi. Herhangi efsanevi. Aha. Aha. Gider. Ee, gider misin? Çamurcun. Herhangi efsanevi lütfen, lütfen. Bozuk param yok. Hmm. <gasps> Oha, verirse yalnız. Ya bir dakika ya, benim sonunda vereceğim şey daha kötü. Ya Allah kahretmesin. Kahretmesin. Dişim acıdı. Bu arada sesimi duyuyor musunuz bilmiyorum. Ee, şunlar var bende.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kesin kesin. He, e, e, e. Sadece bunlar var. Hiçbirini vermeyeceğim de bir tanesini vereceğim. Gelin eşeği verelim bari. <laughs> Aa, dur eşek. Tamam bunu verelim. Lütfen abla. Bozuk param yok. Vallahi mı? Ha. Arkadaşlar gerçekten bence vermez. Bence vermez. <gasps> Oha! Oha! Bir dakika, video burada sonlanacak. Teşekkürler. Dur. Dur. Video oyunu. Video oyunu. Bak şimdi. Aa, oha! Var ya. Yuh. Oha. Dur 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 dur. Ee, başka ne vereyim? Kız o kadar verdi. Vereyim. Arkadaşlar. Herhangi. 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 Yaygın. Yaygın. Evet. Video burada sonlandı. Evet. Hediyemizi de verelim. Evet. Canım benim. Uy. Ay, insanlık bitmemiş. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen burada? Her neyse. Ne var? Aa, domuz veriyor ya hediye bir de. Hayır yalaka. Her neyse. Evet arkadaşlar, burada videomuz sonlandı. Gör ay. Ay, ay. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Git ya. Oha. Ha, no, dur dur. Durun. Bitirmedi. Hem ne vereyim, bunu vereyim. Ne yapıyor lan bu? O. A, a, Var ya blob verir. <laughs> Ama yani of, o benim hediyem, hayır. Evet, neyse gidelim. Orada vela, vedala konuş artık. Vedalaşacağım. Evet. Var ya, insanlık bitmemiş. Çok mutlu oldum. Ne alaka? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Siz de bu şekil insanları kandırmayın. Hediye verin en azından. Tamam. Bir dakika lan. Sen hala abone olmadın mı? Hayırdır? Hı? Sen hala abone olmadın mı? Bir dakika. Hala beğenmedin mi? He? Sen hala videoyu beğenmedin mi? Beğenmedim. Çabuk beğen bak. Bak. Bak nasıl beğeniyorsun biliyor musun? Bak. Şöyle bir tuş var. Bak. Şöyle bir tuş. Tamam mı? Şöyle bir tuş var. Bak. Bak. Şöyle bir tuş. Buna da renk diye basıyorsun. Like atıyorsun. Ha, bir de abone ol var. Bak abone ol. Abone ol. Ol. Belki senin de karşına çıkarım.